Cennetin derinliklerinden bir ses duydum diyor. Efendimiz Aleyhisselam cennetin derinliklerinden bir ses duydum. Derinliklerinden demesinden bu zatın her kimse şimdi gelecek, bu zatın makamı, makamının yüceliğini vurguluyor. Öyle yüce bir makamda ki cennetin böyle içlerinden onun sesini duydum. Dedim ki ya Cibril, ma hâzâ, bu kimdir diye sordum Cebrail Aleyhisselam'a. Kâle hâzâ Bilalül müezzin. Bu senin müezzinin Bilal Habeşi Hazretleridir. Fekâle Nebiyullah hîne câe ilen nâs kad eflaha Bilal ra'eytu lehu keza ve keza. Peygamber Efendimiz döndüğü gibi Bilal Habeşi Hazretlerine bunu haber veriyor ve diyor ki Bilal kurtulmuştur. Ben onu cennette şöyle şöyle bir halde gördüm. İslam budur işte, İslam budur. Bak şu hadiseyi düşündüğümüz zaman Peygamber Aleyhisselam yaşadığı en büyük mucizelerden birisini yaşıyor. Yaşadığı en büyük mucizelerden birisini yaşıyor. Orada onlarca şeye şahit oluyor. bin dört yüz yıldır, bin beş yüz yıldır bunlar konuşuluyor. Kıyamete kadar konuşulacak. Allah ona düne kadar köle pazarlarında satılan haşa Bilal Habeşi Hazretlerini methettiriyor koskoca ümmete. İslam insana böyle şeref kazandırıyor işte. Bilal Habeşi Hazretleri köleydi. Değil mi? Köle pazarlarında alınıp satılıyordu. Sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz onu ücretini ödeyip özgür bıraktı. Bilal Habeşi Hazretleri, işte İslam'la insan ancak yükselir. İslam'la yükselir. Onun bunun elinin altında köle olmakla hala köle yaşarsın, köle ölürsün. Ama İslam'ın hizmetkarı olursan Allah senin şerefini yüceltir, izzetini yüceltir. Bilal Habeşi Hazretleri bak, kimsenin beğenmediği, bir de zaten şeydi, siyah yüzlüydü. Kimsenin beğenmediği bir insandı. Allah, Allah ondan bahsediyor. Allah. Bugün başbakan, cumhurbaşkanı birisinin isminden bahsetse adam meşhur olur. Allah ondan haber verdirtiyor. Kime? Peygamberlerin en üstününe. Cennette Bilal Habeşi Hazretleri'nin sesini duyuyor ve soruyor, bu ses neyin nesi, bu güzel ses? Diyor ki o senin müezzinin Bilal Habeşi Hazretleri'nin sesidir. Bunu böylece o da gelir gelmez Bilal Habeşi Hazretlerine haber veriyor. Ne yüce bir makam, İslam'la elde edilebilir ancak. Dünyayı baştan aşağı yapsan unutulur gidersin. Meşhur Şafii müçtehitlerinden, şimdi aklıma geldi onu da paylaşayım. Şafii müçtehitlerinden Kaffal-ı Şaşi isminde bir zat var. Kaffal-ı Şaşi diyorlar ona.
Böyle bir ismi var. <clears throat> Çok meşhur bir müçtehit. Onlarca eserler yazmış. Bu zat yaşadığı dönemde dünyanın en küçük kilidini bulmuş. Kaffal diyorlar zaten. Kaffal kilit demek. Dünyanın en küçük kilidini bulmuş. Ödüller falan almış. Şimdi oluyor ya böyle. Rekorlar kitabına giriyorlar. Ödül almış. Sonra kendi kendisine demiş, ben bu kilitten daha küçüğünü bulsam, ondan daha küçüğünü bulsam ne olur? Bir tane kilitçi işte, adam kilitçi kalır. Ben demiş en iyisi din ilimlerine gireyim. Kaç yüz sene geçmiş. Bak burada Turgutlu'da memleketin dünyanın öbür ucunda onun adından bahsediyoruz. İşte İslam, İslam insana şeref kazandırıyor.